Hepinize günaydınlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz, şükürler olsun. Şimdi çay demledim. Birazdan kahvaltı yapacağım. Size söylemiştim, oturmaya bir yere gideceğim zaman muhakkak zaten erken kalkıyorum. Bir de şöyle bir şey var. En üstteki arkadaşıma gideceğiz. Kur'an da okunacak Allah kabul ederse. Fırını, keki, kurabiyeleri güzel pişirmiyormuş. Ben de bana getir pişiririm demiştim. Şimdi onu getirdi. Keki fırına attım. Birazdan sizlerle birlikte çikolata sosunu da pişireceğiz. Ondan sonra arkadaşıma çıkaracağım. Sizlere şimdi yoğurdumu göstereceğim. Dünkü vlogu kapatmadan yoğurtlarımı mayalamıştım. Fakat her sefer sizi sıkmamak adına göstermiyorum. Gece yatmadan da yoğurtlarımı güzel dolaba koydum. Şimdi sizlere yoğurdumu göstereceğim. Dediğim gibi kek fırından çıksın. Kahvaltımı yapacağım. Çikolata sosu da yapıp üstüne dökeceğim. Tabii ki sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yoğurtlarım burada her zamanki gibi gerçekten harika olmuş. Şöyle göstereyim. Bu sefer ne yaptım biliyor musunuz? Normalde hani sütü döktüğümde kaymak böyle birine gidiyor birine gitmiyordu. Kaymağı aldım, hepsinin en üstüne doğru koydum. O yüzden böyle üzerleri bol kaymaklı oldu. Gerçekten güzel oluyor. Geçen hafta biliyorsunuz ufak tencereleri yapmıştım ama kavanoz başka kavanozun yerini tutmuyor arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte test edeceğiz. Valla böyle ben de heyecanlanıyorum hani düşer mi ki diye. Artık bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi yine her zamanki gibi taş gibi olmuş yoğurdum arkadaşlar bu şekilde. Kurban olduğum Allah ağız tadıyla huzurla yemeği nasip etsin diyorum. Bir de ne yapıyorum? Bazen soran arkadaşlar oluyor hani yoğurdu nasıl böyle oluyor diye. Süt de güzel. Geçenlerde bir arkadaş yazmış sütün de çok güzel diye. Gerçekten süt de çok güzel. Böyle ağızlarını açıkken mayalıyorum. Peteğin önüne güzel battaniye seriyorum. Üzerine sofra örtüsü seriyorum. Bunların üzerlerine temiz havlu kapatıyorum. Hiçbir şekilde bu kapaklarını kapatmıyorum. Daha sonra mayalanınca burada bir 15 dakika bekletiyorum. Dolaba tekrar bu şekilde koyuyorum arkadaşlar. Kapak kapatmıyorum. Kapaklarını gördüğünüz gibi dolaptan çıkardım. Şimdi kapattım ve ben bunları şimdi dolaba yerleştireyim. O esnada kek de pişsin. Kendime şöyle ufak bir kahvaltı tabağı hazırlayacağım. Bu şekilde arkadaşlar ilerleyen saatlerde görüşürüz inşallah. Kek pişene kadar kendime şöyle bir kahvaltı tabağı hazırladım arkadaşlar. Çamaşır makinesine çamaşırlarımı da attım.
Bir posta çamaşır vardı, havlular falan. Onlar da güzel yıkansın dedim. Onlar yıkanana kadar, kek de pişene kadar ben kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra görüşmek üzere diyorum. Şu an beni kahvaltı sofrasında izleyen çok arkadaşım var biliyorum. Hepinize de afiyet, şifa olsun. Keyif çayı içecektim ama ilk önce dediğim çikolata sosunu pişireyim. Keki fırından çıkardım. Bayağı bir oldu. O esnada ben de biraz içeride televizyona baktım. Karıştıra karıştıra güzel çikolata sosumu pişireceğim arkadaşlar. Burada da kekim, size sabah söylemiştim. Böyle yumuşacık oldu. Arkadaşım çırpmış, kalıbına dökmüş, bana getirdi. Onun fırını çok güzel pişirmiyormuş kekleri. Ben de bu şekilde pişirdim. Gerçekten yumuşacık bir kek oldu. Çikolata sosum pişsin. Bir 5-10 dakika ılıdıktan sonra kekim bayağı bir ılıdı çünkü. Kekle çikolata sosunu buluşturacağım. En sonunda soğuduktan sonra Hindistan ceviziyle süslersin dedi arkadaş. Çikolata sosunu yaptığım bayağı bir oldu arkadaşlar. Şimdi bu sıcaklığıyla güzel kekin üzerine dökeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Kek hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sosunu da güzel bir şekilde çekti. Hatta kalan sosu tekrar kaseye koydum. Hindistan cevizi döktüm. Baktım hala sıcaklığı var. Böyle çekmeye başladı. O yüzden şimdi arkadaşıma getireceğim. Tembih edeceğim. Ilıdıktan sonra o tekrar Hindistan cevizine bulasın her tarafını. Bu şekilde çok güzel oldu. Şimdi hemencik bunu arkadaşıma getireyim. Ondan sonra dışarıda ufak bir işim var. Onu halletmem gerekiyor. Onu halledeceğim, geleceğim. Böyle kek bu şekilde. Arkadaşa kekini verdim. Şimdi çıktım dışarı. Hava çok güzel. Çıkmadan önce Elif'in vlogunu izledim. Allah'ım o sahil ne kadar güzeldi. Denizi çok özledim bu arada. Bir an önce yaz gelsin istiyorum. Aslında yüzmeyi falan çok sevmem de böyle denize karşı oturayım, çay içeyim. Ne bileyim çok severim yani, kokusunu bile çok özledim. Şimdi gidiyorum. Eczanede ufak bir işim vardı. Onu hallettim. Baktım saat daha 11. Kur'an da Allah nasip ederse 1:30 gibi başlayacak. Ben de çıkmışken şoka gideyim istedim. İnanın ne var ne yok bilmiyorum. Hem arkadaşımın da kahve siparişi vardı. Onu da alacağım. Ondan sonra eve gelirim, hazırlanırım. Bugün iş güç yapmayacağım zaten. Böyle arkadaşlar, hava şahane.
Şoka geldik bakalım. Neler geliyormuş hiçbir fikrim de yok zaten. Bir girip bakalım. Zaten dedim ya, dışarıda işim olmasa özel gelmezdim bugün. Ama işim olmuşken bir bakayım. Geçen şunlardan aldım ben. Hatta bir ikidir çekiyorum. Çok güzel. Boyutu çok güzel. Bunlar gene varmış. Buraya aslında hiç gelmemek gerekiyor. Şöyle 16 liraya. Ne diyor? Büyük meyve sepeti diyor. Vallahi çok hoşmuş. Kurabiye falan da konur. Alsam mı şimdi bilemedim. O öyle bir dursun. Sunum ekmeklik diyor. Bu da 15 liraymış. Ay bunlar da çok güzel. Sofraya böyle ekmek koymak için bu da çok güzelmiş. Şöyle tavalar gelmiş. Hem derinleri var hem küçükleri var ama fiyatını göremiyorum. Ha, görüyorum. 14 liraymış bunlar da. Ama güzel. O da çok güzel. Şöyle Paşabahçe'nin kavanozları gelmiş. 17 liraymış. Bunlar da çok güzel. Bakalım bir tane. Ama böyle olunca açmak istemiyorum tabii ki. Çok güzel, büyük de. Çaya, şekere bunlar da güzel oluyor. Ay bunlar ne kadar güzel. Neon bardaklar gelmiş. Üçlüsü 15 lira. Şimdi Yaren yanımda olsaydı hemen al derdi. Bayılıyor böyle farklı renkli bardaklara. Çok güzelmiş. Ama bilemiyorum. Bulaşık makinesinde acaba çıkar mı? Geçen aldığım fanusların dikdörtgeni gelmiş bu şekilde arkadaşlar. Bir tane bir bakalım. 10 liraymış bu da. Uygun ama plastiği falan kalın. Benim çok hoşuma gitti. Bu şekilde. Vallahi şu an açmıyorum muşambasını. Ama güzelmiş bu da. Siyahı da var. Çok güzelmiş bu da böyle çöp sepeti. Ama kapattım. Düşürdüm. Kapatamadım onu. Birazdan kapatırım. Başka neler gelmiş? Şöyle raf gelmiş. Duvar rafı üçgen. Bunlar da güzel. Şunlar vardı sanırım geçen haftada. Şöyle saten yatak örtüsü gelmiş. Ne kadarmış? 125 lira. Gri de. Şeye benziyor. Eskiden hani yorgancılara annelerimiz diktirirdi ya saten. Bende var mesela sarı. Ona benziyor. Mutfak havluları gelmiş böyle üçlü. 10 lira.
Başka diğer tarafa da bir bakayım. Şunlar da güzelmiş, saklama kabı. O içinde bakayım. 3 tane, hatta şunun içinde bir 3 tane daha var. Bayağı çok. 6 parça. 35 lira. Şöyle şuralara da bakayım, ondan sonra gideyim bakalım buralarda neler varmış. Bir kere buranın ıhlamurunu aldım, çok güzeldi. Epeydir ton balığı almıyorum. Aslında Yaren çok seviyor. Filiz'in eriştesi yumurtalı. 2,80. Nasıl ki? İri iri güzel duruyor ama. Şöyle tarak hediyeli şampuanlar da var. Şuna bakalım. Fırça seti var. Bu da güzelmiş. 20 lira. Aa, şu çok güzel. Maybelline değil mi bu? Evet. Bunun fiyatı da iyi arkadaşlar. Hem kalem var hem rimel var. 35 lira. Gerçekten güzelmiş. Şunlar da var. 20 lira. Bunlara da bir bakalım. Buzdolabı poşeti. Streç, folyo, pişirme kağıdı Sera'nın. Bir de fırın torbası var şu şekilde. Alınabilir yani. İyiymiş. Bir bakayım alacaklarımı. Onu da alabilirim. Gelmişken bu benim aldığım kaktüslerden birazcık kalmış. Bunlardan bir sürü vardı ama doğru dürüst kalmamış. Bir de şöyle bir çiçek var. Bunu aldım şimdi. Evet, şimdi geldim arkadaşlar. Saat 12'ye çeyrek var. Şöyle kendime bir Nescafe yapacağım. İlaç aldım ama hala böyle başımda ağrı var. Nescafe bazen gerçekten çok iyi geliyor baş ağrısına. Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Arada böyle içiyorum zaten. Her gün içmemeye özen gösteriyorum. Arada canım istediğinde içiyorum. Şöyle gün kurusuyla ceviz de koydum. Bunlar da biliyorsunuz Sera'nın gerçekten güzel kaliteli oluyor bu pişirme kağıdı. Streç filmi, alüminyum folyası falan. Kesilmiş olduğunu görmemiştim. Genelde 101'den aldığımda kesilmiş alıyorum. Valla benim 101'den aldığım 10 lira civarında. Folyo falan da normalde pahalı biliyorsunuz. İçinde şu da var, fırın torbası. Böylece 20 lira bana iyi geldi arkadaşlar. Birazdan onları kaldıracağım. Şu an hepsi açıkta var kullandığım. Onlar bittikten sonra açacağım. Şimdi kahvemi alayım. Şunu şöyle elime tutayım. Nescafe'mi de alayım sizlerle birlikte balkona geçelim. Bir 15-20 dakika burada mola vereceğim. Eşim aradı, internet için geleceklermiş. Dedim sakın öğleden sonra çok gecikmesinler. Kur'an'a gideceğim. Valla internetimizde sıkıntı var arkadaşlar.
Bayağı bir kopma falan yapıyor. Neyin nesi anlamadım. Yaren odasından internet çekmiyor yani o derece bir sıkıntı var. Havayı bir de buradan görün. Harika, iç açıcı bir hava var arkadaşlar. Şimdi kahvemi içeyim. Bir 10 dakika 15 dakika dinleneyim. Ondan sonra yavaş yavaş abdestimi alıp hazırlanmaya başlarım arkadaşlar. Bu ara kitabımı da çok okuyamadım. Baş ağrısı çok var. O yüzden kitap okumamaya çalışıyorum ama arkadaşım güzel bir kitap getirecek bugün bana. İnşallah ona başlayacağım yakın zamanda. Bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, çok şükür işlerim bitti. Üstümü giyindim. Saat 1'i 10 geçiyor. Az önce öğlen ezanı da okundu. 1.30 gibi arkadaşlar kapımı tıklayacaklar ki inşallah internetçiler gelir. Arayacaktı. 1.30-2'ye kadar gelmelerini rica edecekti. İnşallah gecikmezler. Ben de Kur'an'a geç kalmam. Kur'an'ı tabii ki sizlere çekemeyeceğim. Harika okuyorlar. O kadar güzel okuyorlar ki Rabbim kabul etsin. Ağızlarına sağlık şimdiden zaten. Böyle dün aldığım kazağı giydim. Kur'an okunurken üzerime hırka alacağım. Mesajlara bakıyorum böyle işim olmadığı zamanlar ara ara yazan arkadaşlar var. Kırmızı sana çok yakışıyor, güle güle giy diye. Allah razı olsun hepinizden. Saçımdan dolayı sanırım kırmızıyı ben de seviyorum. Az önce hatta bir arkadaşla karşılaştım. Siyahı var mıydı dedi. Vallahi dedim ben görmedim, herhalde yoktu. Ama dedim o tarafa doğru gidiyorum, sorarım bir. Bir baktım inanın arkada siyah var, mavi var. Ben bir tek kırmızıyı görmüşüm. Demek ki diyorum kırmızıya böyle odaklanmışım. Böyle arkadaşlar bir yarım saatim kaldı işte, bekleyeyim. Bol Kur'anlı, bol sohbetli, pastalı, börekli güzel bir gün geçireceğiz. İnşallah şimdiden Allah kabul etsin arkadaşlarımızın okuyacağı Kur'anları diyorum. Orada görüşmek üzere. Eve şimdi geldim arkadaşlar. Oturmamız çok güzeldi. Saat 5 oldu. Şu an eşimi bekliyorum. Üstümü çıkarmadım. Eşimle bir dışarı çıkmamız gerekiyor. İşten gelince beraber çıkarız diye planlamıştık. Arkadaşım bana bu kitabı getirdi. Bir Muhteşem Güneş. Normalde Uçurtma Avcısı'nı okumuştum. Onun yazarının kitabı çok güzeldi, Uçurtma Avcısı. Bunu da böyle şiddetle okumamı tavsiye eden arkadaşlar vardı. Allah kısmet ederse bir iki gün sonra başlayacağım. Bu kitabı yakın zamanda okuyacağım. İnşallah fikrimi sizlere söyleyeceğim. Hatta YouTube yorumlarında bana bu kitabı öneren arkadaşlar vardı. Böyle eşim bir 15-20 dakikaya kadar gelir. İnternetimiz de halloldu arkadaşlar. Modemimizi değiştirdik. Modemde sıkıntı varmış.
Onu da hallettim. Size sadece masayı çekebildim. Zaten genelde oturmalarda biliyorsunuz bir tek masayı çekebiliyorum. Her şey çok güzeldi. Arkadaşımızın da ellerine kollarına sağlık. Bir günü böyle bitirdik sayılır. Artık bakalım şimdi böyle pratik bir şeyler hazırlayacağım bugün için. Böyle arkadaşlar. Eşim geldi. Onunla beraber dışarı çıktık arkadaşlar. Bugün malum yemeğim yok. O yüzden epeydir almıyorduk. Kızarmış tavuk aldık. Yaren'le eşim çok seviyorlar. Böyle Ankara simitinden de çıkmışken 4 tane simit aldık. Oranın simiti çok güzel oluyor. Eğer yaparsan isterlerse birazdan tarhana çorbası da yapacağım. Bu tavuğu tabii ki tekrar fırına atacağım. Şöyle biraz kaburga aldım çerez keyfinden. Kahvem vardı, o yüzden almadım. Böyle siirt fıstığı aldım. Şöyle bu leblebiyi çok sevdik biz. Köy leblebisi. Bu da 6,46 tutmuş. Biraz da bundan aldım. Aldıklarım böyle. Ufak da bir işimiz vardı. Onu da hallettik. Şimdi eve geldik. Dediğim gibi tavuğu şu an fırına göndereceğim. İster istemez böyle çerez keyfine falan gidince ılıklaşmıştır. Tekrar fırında güzel nar gibi kızartacağım. Ayranla yiyecekler ya da tarhana çorbası yapacağım. Ona şimdilik karar vermedim daha. 2 dakikada yaparım hangisini isterlerse. O zaman bize afiyet olsun. Yemekten sonra inşallah görüşürüz. Bu arada ben tıka basa doluyum. Kısır çok seviyorum ama dokunuyor. Karnım bayağı bir şişti. Böyle bir hazımsızlık yaptı. İnşallah geçer. Yemek yiyelim. Ondan sonra inşallah görüşürüz arkadaşlar. Şöyle bir meyve tabağı hazırladım. Genelde hep kapanışı yaptıktan sonra meyve faslımız başlıyor. O yüzden böyle çekemiyorum. Fırsat olmuyor. Şimdi aklımdayken dedim erkenden meyve tabağı hazırlayayım, yiyelim. Böyle dolapta olan meyvelerimden kestim. Şimdi bunları içeri getireceğim. Güzel meyvemizi yiyeceğiz. Ondan sonra çay faslına geçeceğiz. Bugün biraz tersi oldu. O zaman bize afiyet olsun. Şimdi çayım 2 dakikaya kadar kaynayacak. Bir yarım saat oldu demlediğim. Eşimle kızıma böyle magnolia çıkaracağım. Bir tane daha kaldı. Ben şimdi yemeyeceğim. Orada sadece tahinli kurabiye yedim. Kekle diğer tatlılardan yemedim. Sadece şuralarında hafif çileğin pembeliği olmuş arkadaşlar. Yoksa aynı dünkü gibi kıvamı, her şey çok güzel. Bugün daha soğudu, daha güzel olmuştur eminim. Mesela onda çileğin pembeliği var ama bunda hiç etrafa çileğin pembeliği geçmemiş. Bu şekilde görüyorsunuz. Şimdi bunları içeri getireceğim. Çayım da kaynadı. Çayı dolduralım. Evet.
Kuru yemişlerimi de bu şekilde koydum. Magnolialarım da burada. Yakından göstereyim. Bu şekilde bize afiyet olsun arkadaşlar. Ben burada vedamı da yapmak istiyorum. İçeri çaylarımı getirmeden bir günün daha sonuna geldik sizlerle birlikte. Bugün yine şehitlerimiz var. Maalesef yine acı haberler aldık arkadaşlar. Yaralı askerlerimiz var. Ölen şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabırlar diliyorum. Yaralı askerlerimize de şifalar diliyorum. İnşallah kurban olduğum Allah onları sevdiklerine bağışlasın arkadaşlar. Bir günün daha sonuna geldik sizlerle birlikte. İnşallah severek ve keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarınki vlogda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.